Herkese merhaba, ben Onurhan Keskin. Bu videoda sizlerle birlikte Saramonic U W Mic dokuz S Kit iki modelini inceliyoruz. Evet, ürünün ön tarafına geldiğimiz zaman, kutusunun ön tarafına baktığımız zaman ürünün görsellerini görüyoruz. Bence gayet şık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Arka tarafa geçtiğimizde ise teknik speklerin yer aldığını görüyoruz. Burada benim ilgimi çeken en önemli detaylardan biri iki bin miliamperlik batarya, yetmiş beş desibel noise ratio ve yüzde sıfır virgül ikilik distorsiyon oranı. Nedir bu distorsiyon oranı? yüzde sıfır virgül iki oranında bir distorsiyona sahip olduğunu, yani bir yırtılmaya sahip olduğunu söylüyor ki bu değer gerçekten çok iyi bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Evet, buradan çok tehlikeli bıçağımızı alıp kutu açılışına geçelim. Bir adet bantı kestikten sonra kutu açılmaya haiz bir şekilde karşımıza çıkıyor. Sanırım ters tuttuk. Aa, heh, biraz zorladı ama. Evet, kutuyu açtıktan sonra hemen güzel bir kılıf içinde ürünün kendisi geliyor. Ürünün kutusu şu anda kendi bez poşetinin içinde. Gördüğünüz üzere gayet sağlam ve kırılmalara karşı dayanıklı, su geçirmez bir kutuya sahip olduğunu da belirtmek istiyorum. Çünkü bu mikrofon profesyoneller için dizayn edilmiş bir mikrofon. Bu detayın da gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi gelelim kutunun içinden çıkan kutunun açılımını yapmaya. Gayet sağlam klipsleri var. Açıkçası açarken biraz zorlanıyoruz. Ürünü açtığımız zaman oh, kimyasal bir poşet kokusu geliyor. Gayet güzel. Ürünün kitapçıkları çıkıyor. Kablolar, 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 kablolar ve kablolar ve aparatları çıkıyor. Bir, bir uhu kokusu var açıkçası paketin içinde. Muhtemelen yeni paketlenmiş herhalde. Evet, cihazı çıkarttığımız zaman transmitter'ı görüyoruz burada. İki adet transmitter, bir adet de rezervör olacak şekilde karşımıza çıkıyor. Üç ürün de şu an elimizde. Gelelim şu kutuların içinden çıkan aparatları açalım. Birebir anında deneyimleyelim. Yani gerçekten yapışkan konusunda hiç esirgenmemiş. Cihazları kemere veya benzeri yerlere takabilmek için gelen klipsler burada. Bunları cihazın arkasına takacağız. Burada bir adet kablo. Gerçi bir sürü kablo var. Yani tam bir kablo cenneti. İki tane Type A'dan Type C'ye kablolarımız burada. Ürünü şarj etmek için kullanabiliyoruz. Burada üç buçukluk T R S çıkışlarımız var. Bunlardan birisi ikili, birisi tekli. Onlara da değineceğim video içinde. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Bir tane ikili, bir tane tekli T R S kablomuz mevcut. Hemen aç aç bitmiyordu. Kablolara devam ediyoruz. Bir tane daha Type A'dan Type C'ye kablomuz çıktı. Gene şarj için. Hemen bunu da açalım. Bir tane Lav mic'imiz çıktı ki bir tane daha çıkacak. Hemen onu bulalım. Bu olduğunu düşünüyorum ama. Evet, bir adet daha Lav mic'imiz poşetten çıkıyor. Gerçekten poşetlerde yapıştırıcı konusunda bir cimrilik yaşanmamış söyleyebilirim. İki adet Dead Cat ve Pop Filter çıkıyor. Hop, intihar etti. Klipslerimiz burada. Bir adet klips. Bir adet daha klipsimiz olacak ama onları da bulalım. Bu arada ürün içeriği, kutu içeriği gerçekten dolu. Yırtmış bulunduk şeyi. Sökülmedi çünkü. Evet, bu çıkan iki adet Dead Cat, Clips ve Pop Filter, lav mic için olan Pop Filter ürünün yedekleri. Yani siz diğerlerini kaybederseniz Saramonic burada sizi düşünmüş durumda. Evet, burada da X L R kablolarımız olduğunu görebiliyoruz. Hemen diğerini de açayım. iki adet X L R'dan T R S'e kablolarımız da burada karşımıza çıkıyor. Ve bir adet de eğer isterseniz kameranızın üstündeki hot shoe'ya takmak için hot shoe aparatı çıkıyor. Bu aparatı isterseniz mikrofonlara bağlayıp kameranızın üstündeki hot shoe'ya bağlayabilirsiniz veya bir bölü dörtlük vidaya uygun olacak şekilde herhangi bir tripoda da bağlayabilirsiniz. Klipsleri burada gördüğünüz deliklere oturtursanız eğer kemere takmaya hazır bir hale geliyor cihaz. İsterseniz de çok basit bir şekilde kameranıza bağlayabilmeniz adına bakın kızaklı bir biçimde buradan yerleştiriyorsunuz ve kameranızın üstüne veya bir bölü dörtlük vidaya rahatça bir şekilde bağlı, bağlantıyı gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet, hemen bağlantı prosedürlerinden bahsedeyim biraz. Eğer tekli bir bağlantı gerçekleştirecekseniz, yani tek adet mikrofon kullanacaksanız tekli T R S kablosunu, diğer gösterdiğim çiftliği değil, hangi porta bağlamak istiyorsanız bağlıyorsunuz ve buradan sıkıştırıyorsunuz. Böylelikle herhangi bir kopma veya bağlantı kopma problemi yaşamıyorsunuz. Bu gayet güzel özelliklerden bir tanesi. Eğer ki iki adet mikrofonu da kullanacaksanız hemen bunu çıkartıyoruz ve burada gördüğünüz çiftli T R S kabloları buraya ve buraya bağlıyoruz.
Hemen sıkma işlemlerini gerçekleştirelim. Gayet sağlam bir şekilde oturuyorlar. Bunu da kameraya bağladıktan sonra kayıt almaya başlayabiliyorsunuz. Lakin böyle kullanacaksanız eğer benim önerim içeriden stereo moda geçmeniz ve her iki kanalı da ayrı ayrı kaydetmeniz şeklinde olacaktır. Alıcı ile ilgili değinmek istediğim çok güzel bir özellik daha var ama ondan önce şunu da belirtmek istiyorum. İsterseniz kulaklığınızı alıcıya takarak da direkt sesi kameraya ulaşmadan önce de çekebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. En sevdiğim özelliklerden bir tanesine hemen geleyim. Alıcının kendi üstüne alacağınız bir tane daha lav mic'i takıp üç adet mikrofona sahip olabiliyorsunuz. Saramonic U V Mic dokuz S bir önceki modeline kıyasla antenlerde inovasyona gitmiş. Nedir bu inovasyon? Anten kısmı doksan derece hareket ettirilebiliyor ve üç yüz altmış derecede döndürülebiliyor. Bu da kırılmaların önüne geçiyor ve herhangi bir olası kötü durumda yenisini alıp kullanmanıza olanak sağlıyor. Önceki modelde direkt alıcıyla birleşik olduğu için masraf konusunda daha problemli bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu konuda Saramonic U V dokuz S gayet iyi bir iş çıkarmış. Evet, gelelim taşıyıcı kısmına. Taşıyıcıda da aynı şekilde burada klipsleri ekleyebiliyoruz. Anten kısmına baktığımız zaman gene hareket ettirilebilir, döndürülebilir bir anten yapısı burada da tercih edilmiş şekilde karşımıza çıkıyor. Bir adet line-in ve mikrofonu, lav mikrofonu takacağımız kısım bulunmakta, giriş bulunmakta. Hemen mikrofonu takıyoruz ve gene kablodan döndürerek gayet sağlam bir şekilde yerine oturtuyoruz. Bakın, herhangi bir bağlantı kopma sorunuyla karşılaşmıyoruz. Gayet sağlam ve mukavemetli olduğunu hissediyoruz burada. Evet, şu an hem alıcı hem de taşıyıcı elimizde bulunuyor. Kendi içinden eşlenmiş olarak çıktı. Lakin eğer eşlemek istiyorsanız buradan hemen gelip Auto Scan moduna geçip ürünleri karşı karşıya baktırdığınız zaman cihazlar birbiriyle eşleniyor. Diyelim manuel olarak eşlemek istiyorsunuz. O zaman doksan altı tane kanaldan birini seçiyorsunuz ve o kanalda eşlemiş oluyorsunuz. Bunu manuel olarak da gerçekleştirebilirsiniz ama benim tavsiyem otomatik olarak yapmanız. Ürün bu arada e, işlem yapmadan açık kaldığı zaman da ekranını kapatıyor. Böylelikle batarya tasarrufu yapmaya çalışıyor. Evet, menülere baktığımız zaman burada mikrofon gain ayarını yapabileceğimizi görüyoruz. Ondan sonra backlight mode var, dil ayarı yapabiliyoruz. Versiyon bilgisi ve kanal bilgisi olarak karşımıza çıkıyor. Burada alıcıya baktığımız zaman output modunu ayarlayabiliyoruz. Burada mono veya stereo olarak seçebiliyoruz. Bakın şu anda sesimi algıladığı için zaten A grubunda da e, ses hareketlerini görebiliyoruz. Eğer çift mikrofon kullanacaksanız burada mono değil de stereo olarak seçmenizi öneriyorum. Ve arkadaki on off butonlarını görüyorsunuz. Buradan off yaptığımız zaman sesim kesilmiş oluyor ve sesimi iletmemeye başlıyor. On yaptığımız zaman da sesim tekrar geliyor. Belki bunu menü içinden de yapılabilir bir şekilde yapabilirlerdi ama böyle tercih etmişler.
Aslında biraz daha güvenli olduğunu düşünüyorum profesyonel arenada baktığımız zaman. Hemen menüler arası bir gezinti yapalım. Burada sinyal kalitemizi görüyoruz, pil durumunu görüyoruz, A grubu ve B grubunu görüyoruz. Hangi kanalda hizmet verdiklerini görüyoruz. Hemen geliyoruz, önemli yerlere değinmek istiyorum. Low cut modumuz var. Yani bas frekansları kesiyor. Eğer çok basların yoğun olduğu gürültülü bir yerdeyseniz daha temiz bir kayıt almanızı sağlıyor. Mikrofon gain'ini ayarlayabiliyoruz. Grup A'nın hangi frekans bandında hizmet verdiğini gösteriyor. Volume settingimiz var. Auto, auto arama modumuz var. Eşleştirme modumuz var. Gene grup B settingslerini de aynı şekilde buradan görebiliyoruz. Dil ve versiyon bilgilerimiz yer alıyor. Evet, göstermek istediğim diğer bir özellikse burada açma kapama tuşuna bastığımız zaman aynı zamanda mute görevi olarak da, yani sessize alma modu olarak da görev yaptığını görebiliyoruz. Bakın hemen mute tuşuna bastığımda sesim buradan gidiyor ve kırmızı ışık yanarak bana uyarı veriyor. Hangi modda olduğunu gösteriyor. Bu da güzel düşünülmüş şeylerden birisi bence. Evet, birazdan saha testine geçeceğim ama saha testine geçmeden önce bu profesyonel ürünün getirdiği bazı yenilikler var, inovasyonlar var. Nedir bunlardan biri? Şimdi size biraz önemsiz gibi gözükebilir ama gerçekten önemli bir detaydan bahsedeceğim. Bu ürünler U S B Type-C üzerinden Powerbank ile şarj olabiliyor. Şimdi neden bunu dedim? Ben Turkuaz Medya'da çalışırken eğer bir mikrofonun pili yüzde elli seviyesine gelirse onun pillerini değiştiriyorduk. Her bir mikrofonda da üç adet pil vardı. Televizyon haber sunucusu olduğu için iki adet takıyorduk. Yani bu altı adet pile denk geliyor. Ve yüzde elliye geldiği zaman bunları değiştiriyorduk. Setenay Cankat A Spor'da haber spikerliği yapıyor. Spor programını sunuyor, haberi sunuyor. Tabii bana bilgi geldi. Onur hemen git üç dakika içinde mikrofonları değiş, pilleri değiş ve yayına hazır hale getir. Mikrofonların şarjı da bu arada bir diş seviyesine düşmüştü ki bu kanalda çok tehlikeli ve sevilmeyen bir şeydir. Neyse, çıktım. Pilleri değiştireceğim. İşte on saniye, beş saniye yapabildim, yapabildim, yaptım. Yayın. Ne oldu? Çıkamadım oradan. Arkada saklanmak durumunda kaldım. Pilleri değiştirirken daha sonra haber girdi ve ben e, oradan çıkmış bulundum. Neden bunu anlattım? İşte powerbank ile şarj olabilmesi sayesinde hem kanallarda pillerden veya kendi kuruluşunuzda pillerden bir kazanç elde edeceksiniz. Hem de daha uzun sürelerde yayın yapma şansını bulabileceksiniz. Bu gerçekten çok önemli detaylardan bir tanesi. Şimdi de lafı daha fazla uzatmıyorum. Saha testine geçiş yapalım. Evet, şimdi gelelim saha testini yapmaya. Şu an ikili bir kurulum yaptım. Ne pop filter ne de dead cat kullandım. Ee, ve stereo moda aldım. İki tane kullandığım için. Şu an dokundum, gerçi biraz ses gelmiş olabilir. Özür diliyorum. Alıcı üstünde de stereo modda. Gelin şimdi noise seviyesine bir bakalım. Şu an susacağım. Hemen şuradan çekelim. Hemen resetliyorum. OK diyorum. Ve sessiz oluyorum.
Evet, otuz dört nokta yedi desibellik maksimum bir, e, R M S değerine ulaştık. Peak değerine ulaştık. Klimamız çalışıyor. Stüdyo ortamı biraz güzel bir akustiğimiz var. Ve noise performansı bu şekildeydi. Tabi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri de şu an ofis içinde herhangi bir esinti yok. Ses performansı stüdyo içinde bu şekildeydi. Evet, şimdi dead cat'leri taktım. Ofis içinde herhangi bir rüzgar yok fakat gene de örnek olması açısından size dinletmek istiyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri ofis içinde herhangi bir esinti yok. Dead cat'lerin de performansı bu şekilde. Evet, şu anda lav mikrofonları tişörtümün içine gizledim ve pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri herhangi bir esinti yok. Tişört içinde de ses performansı bu şekilde. Stüdyo içindeki seslerimizi X T dört kameramıza bağladık. X T dört kameranın external mikrofon gain seviyesi altı desibel civarlarında. Ürünün ses seviyeleri, mikrofon gain seviyeleri de ürün içinden beş desibel civarlarındaydı. Biz ürünü kameraya bağladık ama siz isterseniz X L R kablolarıyla birlikte bir ses kartı veya Zoom gibi external recorder'lara takabilirsiniz. Harici kayıtçılara takabilirsiniz. Aynı zamanda X L R'la bağlamasanız bile bir adet altı buçukluk T R S jack alarak da line girişini de kullanabilirsiniz. Evet, ürünün içinden çıkan lav mikrofon D K üç A gerçekten bugüne kadar kullandığım lav mikrofonlar içinde en iyilerden bir tanesi. Tüm samimiyetimle söylüyorum bunu. Üründe çok güzel bir, bir diğer nokta daha var: gecikme süreleri. Profesyonel bir ürün dedik ve gerçekten çok düşük bir gecikme süresine sahip. Hani telefonla konuşursunuz, iki telefonu tutup konuşursunuz ve sizi yavaşlatır ya, o latensiden kaynaklı. Bunda kesinlikle öyle bir durum söz konusu yok. Biz mikrofonları kulaklıklarla dinliyoruz ve test ediyoruz. Böyle bir problem yaşamadık. Hemen şimdi sizlerle beraber alkış testini yapıp latensi seviyelerini sizin de görmenizi istiyorum.
Şu an uzaktan bir ses dinliyorsunuz. Kamera arkasında çekim yapan ben konuşuyorum. Bugüne kadar dış mekanlarda özellikle böyle çekimler yaparken kapalı tipte kulaklıklar kullanarak dış seslerden etkilenmeden e, yaptığımız röportajları, çekimleri dinliyorduk hep kamera arkasında. En büyük sıkıntımız demin Onurhan'ın da bahsettiği gibi gecikme süreleri oluyordu. Çünkü orada ağız oynarken ben buradan gerçek hayatta baktığım zaman ağız oynuyor ama o ses bana bir saniye gecikmeli geliyordu. Böyle durumlarda müdahale etmem gerektiğinde ben de kendi sesimi dışarıdan bana geç yansıttığı için konuşamıyordum.
Evet.
Şu an kapalı tipte bir kulaklık takmama rağmen neredeyse sıfır gecikmeli, hatta gerçekten sıfır gecikme diyebiliriz. Hiç kulağımda kulaklık yokmuş gibi ses oradan bana geri sekiyor. Aynı zamanda uzaktan duyduğum ses de sanki mikrofon bende takılıymışçasına benim kulağıma şu an kaliteli geliyor. Kurgu masasında daha da net göreceğiz.
Evet, gerçekten o konuda çok başarılı bir kit, kit oluşturmuş Saramonic.
Dediğim gibi profesyonel bir cihaz. Profesyonel olmayan daha ucuz cihazlar da var. Fakat onlar da ne kadar iyi olsalar da hani böyle konuşurken sizi rahatsız edecek bir seviyede olmasa da latensi var ama bu cihaz gerçekten latensiyi çok düşük derecelerde tutmayı başarmış. Evet, şu anda mikrofonu tekli kurulum olacak şekilde değiştirdik. Alıcı üstünden de mono moda aldık. Yani tek bir kanalda tek bir ses mevcut. Sağdan soldan herhangi bir stereo algı yaratılmıyor. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri ofis içinde herhangi bir esinti yok. Hemen tabii şimdi tekli mikrofonun da bir e, noise performansına bakalım. Hemen gene sessiz oluyorum. Evet, gördüğünüz üzere otuz iki desibellik bir ortam gürültümüz var ve noise performansı da bu şekildeydi. Gayet başarılı da bir noise performansı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Gelin şimdi Dead Cat'li tek mikrofon testini yapalım. Evet, şu anda Dead Cat'i bağladım. Mono kurulumdayız. Ofis içinde herhangi bir rüzgar yok ama ses performansınızı size ulaştırmak istiyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri ofis içinde herhangi bir esinti yok. Ses performansı da bu şekilde. Evet, mono kurulumda devam ediyoruz. Lav mic'i tişörtümün içine sakladım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri ofis içinde herhangi bir esinti bulunmamakta. Lav mic'in tişört içindeki performansı da bu şekildeydi. Gelin bir de açık havaya çıkalım, oradan devam edelim. Şu anda stereo modda kurulum yaptık. Herhangi bir pop filter yok. İstanbul'da çok nadir rastlanan bir takım inşaatlar, araba ve binaların içindeyiz. Normalde böyle bir şehir değil. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri güzel bir esinti var. Lav mikrofonun açık havadaki performansı bu şekilde. Gelin bir de dead cat takalım. Rüzgara bakalım ne kadar önlüyor. Evet, dead cat'leri taktık. Şu anda hala stereo kurulumda devam ediyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri güzel bir esinti var. Güzel bir güneş var. Dead Cat'lerin de rüzgar performansı bu şekilde. Stereo modda devam ediyoruz. Arkada bir herhalde bir S iki bin gazlaya gazlaya devam ediyor. Tişörtümün içinde sakladım lav mic'leri. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri güzel bir esinti var. Evet, tişörtün içindeki performans da bu şekilde. Evet, güzel İstanbul'un güzel trafik sesinin içinde mono kurulumla devam ediyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri güzel bir esinti var. Ses performansı bu şekilde. Evet, şu an mono kurulumda dead cat'i de taktık.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri ufak güzel bir esinti de var. Güzel bir gün ışığı var. Ses performansı bu şekilde. Evet, mono kurulumda devam ederken lav mikrofonu tişörtümün içine gizledim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri güzel de ufak bir esinti var. Ses performansı bu şekilde. Evet, bildiğiniz üzere pandemi var. Maske kullanıyoruz. Maske takarkenki performans da bu şekilde. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma gayet güzel bir esinti var. Şu anda çok farklı bir şey denedim. Lav mikrofonu direkt maskemin içine sakladım. Hemen şöyle göstereyim. Arkamdan e, dolanacak şekilde getirdim ve maskemin içine mikrofonu sakladım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri ses performansı bu şekilde. Ufak bir esinti var. La, lav mikrofon nasıl saklanır? E, mikrofon teknikleri Facebook sayfası var İngilizce olarak. Oraya da bir bakabilirsiniz. Belki işinizi görebilir. Gerçekten güzel teknikler olduğunu söyleyebilirim. Performans bu şekilde. Evet, olabildiğince gerçek hayattan senaryolar uyarlayıp mikrofon performansını size ulaştırmaya çalıştık. E tabi biliyorsunuz gerçek hayatta biri yanınızda kompresör tutabilir. Durum böyle olunca bu mikrofon nasıl performans sergiliyor? Evet, kompresör çalıştığı zaman mikrofon, omnidirectional mikrofon gayet güzel bir performansı bizlere sunuyor. Kompresör çalıştığında da ses performansı bu şekilde. Evet, Saramonic mikrofonların şu anda mesafe performansını ölçüyoruz. Siz beni uzaktan görüyorsunuz ama biraz daha gittiğim zaman mikrofonda kopma başlayabiliyor. Şu anda elf gözlerim var altmış metre civarında ürünün sağlıklı bir performans sergilediğini söylüyor. Aslına bakarsanız tatminkar bir performans olduğunu düşünüyorum. Tabii daha fazlasını istiyorsanız o sizin tercihinize kalmış bir durum. Bence bu gibi mikrofonlarda otuz metre kırk metre bile gayet ideal işler çıkarmak için yeterli diye düşünüyorum. Evet, ürünü incelemeyi tamamladık. Gerekli saha testlerini yaptık, stüdyo testlerini yaptık. Ürünle ilgili toparlayacak olursak, yorumlarımı belirtecek olursam, bence profesyonel kullanıcıysanız, yani bu mikrofonda profesyonel bir tercih arıyorsanız bu mikrofonlara incelemekte, test etmekte fayda var. Bir araştırmanızı, bir bakmanızı öneririm. Ürünle ilgili hoşuma giden detaylardan biri ise ürünün lav mikrofonu oldu. Gerçekten çok kaliteli bir mikrofon yapmışlar lav mikrofon alanında. Alıcı verici kalitesi de gayet kabul edilebilir profesyonel düzeylerde. O L E D ekranı dışarıki sahada çektiğiniz çekimlerde gayet infoyu alma kısmında, bilgi alma kısmında size yardımcı oluyor. Herhangi bir görmeme durumuyla oluşmuyorsunuz. O L E D burada güzel bir tercih olmuş.
Hot shoe'ya baktığımız zaman kötü yönlerden bir tanesi plastik olması benim hoşuma gitmedi. Gerçekten kaliteli bir paket oluşturmuş fakat o da demir olsaydı veya metal bir alaşım olsaydı gerçekten çok güzel olurdu. iki bin miliamperlik batarya ile birlikte yaklaşık sekiz saatlik bir süre kullanım süresi vaat ediyor size. Benim yapacağım şey, eğer bu ürünü almış olsaydım yirmi bin miliamperden üç tane power bank alıp seksen saatlik bir kullanım ömrünü kendime sağlardım ve bir daha pil derdiyle herhangi bir işim olmazdı. Ben Onurhan Keskin, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen video hakkındaki yorumlarınızı, ürün hakkındaki yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.